Yine Manajans'taki ilk dönemlerimde bir gün e, aynı odada çalıştığımız Bilge Tanyol e, geldi odaya, döndü. E, dedi ki ya e, Haluk, e, bu kadar çok İngilizce konuşma, İngilizce e, kelimeler kullanma. Bu yandaki odadakiler seni pataklayacaklarmış bak bu yüzden dedi. E, yandaki odadakiler, e, yan odadakiler dedikleri de işte Zafer Ataylan, Hulki Aktunç, e, e, Necati Güngör sonradan. E, hepsi e, tabii sonradan e, güzel arkadaşlıklar kurduğumuz e, insanlar. Zafer Ataylan Galatasaray mezunu, e, Fransızca e, ekolü, Fransız ekolü. E, Ali Acıman Bey de Saint Joseph'li olduğu için aralarında Fransızca deyimler de kullanıyorlar ama kimse Zafer'e, tabii Zafer başyazarlardan bir tanesi, e, seni pataklarız bak bu kadar Fransızca konuşma diyemiyor. Beni gözlerine kestirmişler. E ben e, hem A F S'liyim hem Orta Doğu'da okumuşum, e, İngilizce görmüşüm e, eğitimi. E, reklam sektörünün e, literatürü İngilizce. Nitekim o dönem e, yeni gelişmekte olan reklam filmciliği için e, İngilizceden deyimleri çevirmemi istedi Ali Acıman Bey. Onların Türkçelerini e, çalışıyorum vesaire. E, dolayısıyla böyle de bir olay yaşadık. Tabii kimse gelip beni pataklamadı ama e, esprisini de yapmaya devam ettik. İngilizce'de zaman zaman kaçınılmaz bir biçimde toplantılarda olsun, e, bazı şeyleri tarif ederken Manajans'ta devam etti gitti.